Angry Birds'ü bilirsiniz. Eskiden herkes oynardı. Çok basit bir mantık vardı. Kuşları omuzlara fırlatmak. Ve herkes bunu çok severdi. Maalesef ki Angry Birds iki bin on dokuz yılında bir anda silindi. Böyle bir son bu oyuna hiçbir şekilde yakışmadı. Bunu herkes tahmin edebilir diye düşünüyorum. Ve bugün bu oyunu anmak adına Angry Birds'ün tarihçesine bakacağız. Başlangıç, yükseliş ve çöküş. Şu anda izlediğiniz şey Angry Birds'ün ilk versiyonudur ve yani bir flash oyundan pek de bir farkı yok gibi gözüküyor. Oyun Click Gamer'dan yapılmış ve epey sade duruyor. beş kuş var ve yaklaşık altmış üç tane bölüm var. Ve bu oyun beklemedik bir şekilde başarılı oldu. İyi ki de başarılı olmuş. Çünkü başarılı olmasa zaten bu videoyu yapamazdık. <laughs> Neyse, biz konumuza devam edelim. Şirket oyunun popüler olduğunu gördükten sonra oyunu geliştirmeye devam ettiler. Birinci versiyondan konuşursak birinci versiyonun sonuna kadar altı bölüm yayınlandı. Bunlar Poached Eggs yani haşlanmış yumurtalar, Mighty Ox, Büyük Aldatmaca, Danger Above, Üstteki Tehlike, The Big Stuff, Büyük İş, bu kovboylu bölüm ve bu madenli bölüm yayınlandı. Ayrıca iki kuş da oyuna eklendi. Bunlar Hal ve Terence. Hal kendini bumerang gibi yaparak attığınız zaman tu-, ekran basarak arkasına dönebiliyordu ve Terence da normal kırmızı kuşun biraz daha güçlü haliydi. Yani pek de bir şey yoktu aslında. Ama oyun bu zamanlarda bildiğiniz mobil oyunların kralı olmuştu, öyle diyeyim ben size. Ayrıca bu versiyonda Mighty Eagle eklendi, onu unutmayalım. Versiyon ikide oyuna güzel şeyler eklendi, hatta bayağı güzel şeyler. Bunlardan bahsetmek gerekirse birinci olarak power-up'lar. Bu power-up'lar bölümlerde takıldığınız zaman size yardımcı olsun diye getirildiler. Ama kolları doğru yerden çıkması gereken çıkan bir alfa oyuncuysanız bunları geçebilirsiniz, hem de power-up'sız. İkinci olarak yeni iki bölüm eklendi. Bunlar Surf and Turf ve Birthday Party. Bu ikisi aslında güzel bölümler. Severim aslında. Hatta Surf and Turf'teki yıldırım şeyini, yani yıldırım olayını ben bayıldım diyebiliriz. Ayrıca yeni bir kuş eklendi. Bu kuşun adı Bubbles. Bubbles benim kişisel favorilerimden. Ve özetlemek gerekirse Bubbles kendini balon balığı gibi şişirebiliyor. Yani komik duruyor be.
üç ve dördüncü versiyonlardan bahsetmek gerekirsek oyuna bir kuş, üç yeni bölüm ve bir sürü mekanik eklendi. Kuşumuzdan bahsetmek gerekirsek grubun pembişi Stella. Stella'nın özelliği baloncuk çıkartabilmesi. Yani bir sürü bazı baloncuklar çıkartıyor ve hedefleri, domuzları ta- falan taşıyor. Pek de işlevli olduğu söylenemez aslında. Yani hiç işlevli değil ya. An çöp anasını satayım, tamam mı? Anladınız mı yani? Bu özellik çöp. Neyse. Neyse. Şimdi bölümlerden bahsetmemiz gerekirsek Bad Piggies. Bu Bad Piggies bölümü zaten e, Rovio'nun diğer oyunu olan Bad Piggies için bir reklam, yani reklam oyun de oyunun reklamı desek daha doğru olur. Short Fuse ise Bomb'un bir içecek içerek elektro güçler kazanmasını anlatıyor. Bomb bildiğiniz Thor'a dönüşüyor. Yani Thor. Thor'a dönüşüyor. Ve Red's Mighty Feathers desek, bu bölüm Red'in Mighty Eagle tarafından kutsanması garip bir şey olmuş burada. Ben burayı anlayamadım ama bu bölüm oyunun final bölümü olarak geçiyor ve oyunun finalinde bizim kuşların sadece bir yumurtası kalıyor. Diğerlerini çalıyorlar. Aga be. Olmadı. Kalan versiyonlarda ise bu iki bölüm var işte. Bu geliyor. Bu bu bazı bölümlerin rework'ü gibi bir şey. Bunu hayranlar e, tasarlamış bu bölümü. Yani çizip çizip e, şirkete göndermişler. Onlar da yapmış beşinci yılı özel. Eh, bir de lig sistemi var. O da yani pek de iyi değil. Yani anlayacağınız bu saatten sonra Angry Birds'te pek bir şey yapmamışlar yani. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.